Çalışmalarımız burada dört etap şeklinde yürütüldü. Hızlı bir şekilde e, vatandaşlarımıza teslim ettik. Yatay mimaride en fazla zemin artı beş kat olarak çalışıyoruz.
Sıcak suyumuz hazırdı. Ondan sonra elektriği hani biz abone olduktan sonra tabii bunlar. Elektriğimiz de yanıyordu. Do- doğal gazımız şeyde ocağımız da yanıyordu. Evimi anlat deseler ne derim biliyor musun? Çok şükür kapımı açtım. Kapım sağ sağlam. Yeni bir hayat tabii ki başlıyor. Yarın buralar yeşillik olur, gül gülistanlık olur.
Gelmemiz, oturmamız ya da bize çıkması kurada bir beş yılı falan bulur diye düşündük ama ya bir yılı geçtikten sonra bizim kura çekilip ismimiz çıkınca biz hanımla falan çoluk çocuk herkes e, bayram ettik diyebilirim yani. Bir yılı çok az bir zaman dilimini geçe gelip biz sıfırdan evimize yerleşebiliyorsak, yani bu e, Türkiye değil dünya çapında ben de çok büyük müthiş bir başarı gibi geliyor bana. Depremle beraber e, yıkılan ne kadar hayal varsa bir yıl geçtikten sonra onun tekrar ev çıkma sevinciyle beraber yeniden o hayalleri e, ve hayata yeniden başlama umudu içimizde çok yeşerdi. Yeni bir bayram ve bahar havası estirdi içimizde. Hani yeni bir hayat, yeni bir başlangıç, e, her şeyin bitmiş gibi görünen her şeyin yeniden daha canlı, daha güçlü bir şekilde yeniden başlayacak olabilmesi bizi e, hani sevindirdi. Yeni bir yaşam kuruluyor, yeni bir yaşamın tohumları, filizleri atılıyor burada. Burası bizim umutlarımızın yeniden işte yeşerdiği, yeniden filizlendiği bir yer oldu.
Devlet kutsaldır. Devlet zırhtır. Herkesi devlet e, şefkatli kollarını uzattı ve uzatıyor. Herkes devlet imkanlarından faydalanıyor. Devlete, millete Cenab-ı Allah zeval vermesin.